Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar katil versus hız yarışması yapacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yukarıda hızımız var. otuz hızımız var arkadaşlar. Katil tam burada arkadaşlar. Like at diyor arkadaşlar. Videomuzu diyor ki arkadaşlar bu videoyu yüz bin otuz iki like gelirse arkadaşlar e, diyor. Aa dur bir dakika. Bir tane şey var. Aa arkadaşlar baksana yarışma. Katil ben seni geçerim ki. Ha. Ay ay nasıl sıkışacağız? Aa arkadaşlar hızımız yok. Ondan. Arkadaşlar hızımız yok. Arkadaşlar tam buradayım ben. yirmi altı hızımız var arkadaşlar. Oraya gittiğimizde yavaşlayacağız. Bu arkadaşlar hala yirmi hızımız var. sekiz. Koş bir koş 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 koş. Ya arkadaşlar bu beni vuruyor. Arkadaşlar dondurma dondurma savaşı al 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 al. Katil uyuyor. Kaç kaç lan. Arkadaşlar burada kar karakteri dönüşebiliyoruz. Ben Sonic mi olsam Mickey Mouse mı? Evet. Arkadaşlar iki saattir karar veriyorum. Sonic kötü olduğunu düşünüyorum. Ben e, ben Mario olacağım arkadaşlar. Mario. A, arkadaşlar birleşti karakterimiz. Tekrar öleceğim. Aa, kalbim bir şey oldu. Al top gol. <laughs> Arkadaşlar top buraya kadar gitti. Aldım. Merhaba arkadaşlar, ben bir Mario'yum. Şimdi arkadaşlar burada hız yapacağız. Bu, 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 bu. Arkadaşlar ne kadar hızlandırdılar. Aa, arkadaşlar bu top vurma şeyi. Arkadaşlar ben şimdi hızını arttırıyorum. Şimdi yavaşlatayım arkadaşlar hızını. Bu ne hız be? Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Hop. Hop arkadaşlar yürü koş koş. Arkadaşlar bu bana fazla geldi. Birazcık kırk bir yapayım arkadaşlar. Yok ya da otuz yapayım. <laughs> otuz yeter. Hop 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 arkadaşlar yürü koş koş. Aa. Bir kere de antrenman yapayım. Asılı kal. Asılı kal. Arkadaşlar asılı kalıyorum. Oo, <laughs> bu ne arkadaşlar? Bu ne? Bu da kas yapma. Ya çık. Oo arkadaşlar çok hızlı. Al birazcık yumruk atayım. Al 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 al. Geliyor geliyor. Al bakalım.
Rüzgar Baba Pro geliyor. Al bakalım. Arkadaşlar bakın. Onu hareket ettirdim. Al bakalım. Al bakalım. Vurdum arkadaşlar. Oha kaç yaptı? Arkadaşlar ben o kadar hızlı değilim ki. Arkadaşlar bu güçlü adam hızlandırıyor. Güçlü adam değil de arkadaşlar. Buna dönüşmüş bir adam. Ya oha oha yapma yapma o kadar. O kadar gücün varsa yapma. Sıkın. Evet, altı ne ya? Altı ne? Altı ne? Biraz daha hızlandır. otuz elli yap. elli dört yap. elli dört yap. Hoppa. Arkadaşlar bizim elli sekiz hızımız var. Hop. Hepsi çok kolay. Oo arkadaşlar. Bu kemik adam arkadaşlar. Bu da böyle prenses kız. Bu da ağlayan e, göbekli olan <laughs> çocuk. Bu da katil zombi. Bu da arkadaşlar e, bu çizgi filmin adı neydi unuttum. Bu da tun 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 sahur. Bu da katil. İ, e, katil. Bu da arkadaşlar katil. İbrisi. Aa, arkadaşlar katil canavarı. Sonic olalım. Sonic, Sonic, Sonic. Ogoma koş. Arkadaşlar bu da bebek oyuncak. Aa burada doğmalılar katil. Arkadaşlar bu da prenses olmuş. Şimdi al bakalım. <laughs> Oo, arkadaşlar attım onu. Kendimi kilitledim. No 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 çıkarın beni. Çıkarın beni. Çıkarın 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 beni. Arkadaşlar kimse içinde kendimi kilitledim yanlışlıkla. Neyse. Altın altın. Arkadaşlar bu altın kılıçmış. Koş koş koş. Neredesin katil? Arkadaşlar niye yavaşladık? Ya bu ne abi? Arkadaşlar bu ne? Biraz daha hızlı gitmemiz lazım. Bu ne ya? Arkadaşlar hızlandı. O bu ne? Bu ne abi? Ayaklarımdan yürüyor. Koş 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 koş. Bu ne hız abi? Arkadaşlar buradan çıkıyorum. Aa, bir şey oluyor. Aa. Arkadaşlar yirmi bir oldu. Oo, Optimus Prime olacağım. Optimus Prime. Ay yanlış dedim. yirmi altı oldu. Arkadaşlar hızımız. Aa, burada bir tane böyle bir şey var. Şunu deneyeceğim arkadaşlar. Bakın çok tatlı değil mi? Miyav miyav. Miyav miyav miyav. <laughs> Böyle ses çıkıyordu arkadaşlar. Ya birazcık Yavaşlat arkadaşlar. Benim o kadar hızım yok. Birazcık on dört yapalım. Miyav miyav. İşte ben. Koş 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 koş. Ya ya yapma yapma yapma. Yapma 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 kardeşim yapma. Yapma yapma yapma. Al. Al be. Arkadaşlar beni engel oluyor bu ama hiç engel olamazsın. Bunu arkadaşlar bunu yavaşlatmam lazım ya. Böyle daha hızlı oluyor. Oha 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 yavaşlat. Bu ne bu ne? Bu ne abi bu ne bu ne? Ya onu yavaşlat be. Hop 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 hop. on iki yeter arkadaşlar. Bak sakın hızlandırma. Arkadaşlar birazcık spor yapacağım. Ya. Arkadaşlar ben şuna dönüşeceğim. Güçlü adama dönüşeyim de kaç gücüm olacak. Arkadaşlar onun çok gücü olmuştur. Ah, sakın vurma abi. Sakın vurma. Uuu çok kaslıyım. <laughs> Hop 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 hop. Çok iyiyim. Arkadaşlar baksanıza kaslarım çok fazla. Oh my god. Ama arkadaşlar hızımız gene yeterli değil. Hop hop hop. Arkadaşlar birazcık hızlandıralım bunu. Hop hop hop. Ondan da arkadaşlar iki kat yavaş yaptık. Kendim hızımdan olmuyor. Biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha. Hop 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 hop. Arkadaşlar. Koş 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 kanka koş koş. Stop stop stop. Durdur stop. Stop. Arkadaşlar bunu böyle Aa, nasıl azaltılıyor bilmiyorum. Arkadaşlar. Oo, bu da kas çalışma. Ee. Bu arkadaşlar katilin tokatı var elimde. Oo, kasları var arkadaşlar böyle yürüyor. Arkadaşlar ben tekrar yürüyeceğim oyunuma. Bir şey oldu çünkü oyunumuz... Aa arkadaşlar ne oldu bana? Hoppa hoppa. Al bakalım arkadaşlar kendime tokat atacağım. Geldi. Arkadaşlar tüm hızım gitti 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 gitti. Oo arkadaşlar iki yüz dolara satın alabiliyorsunuz. Aldık mı? Para yok ki. <clears throat> Arkadaşlar almışız acaba. Aa ne oldu? <laughs> Arkadaşlar baksanıza.
Şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben sıkıldım. Ee, arkadaşlar katile geçemedim. Arkadaşlar o zaman bir videonun sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca sağda solda bir sürü video var. Tıkla tıkla abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.